Şimdi izleyeceğiniz Simpsonlardaki bölümü birlikte çözelim. Ben şahsım adına çözdüm. Ama insanları ürkütmeme adına hep birlikte bunu çözersek ve bugünün sonunda net olarak bilgiyi edinmiş oluruz. Her seferinde bir şifre yolluyor. O şifreler de çıkıyor. Bunun içerisinde Trump'ın başkan olacağından, Obama'nın başkan olacağına, kraliçenin ne zaman öleceğine, onun dışında Merkel'le ilgili bilgiler, İngiltere ile ilgili bilgiler, Çin'le vesaire aklınıza ne geliyorsa Ukrayna dahil olmak üzere her şey tarihi tarihi gününe gününe çıkıyor. Ama bu Simpsonlar bu sefer biraz sınırı aşacaklar. Ve yalnızca biliyorsunuz depremle ilgili söylemiş oldukları değil, Türkiye üzerinden oynanan oyunları da anlatıyorlar. Dikkatli çözelim mi hep birlikte? Tekrar ediyorum.